Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox My, Minecraft Roblox'ta oyunu olsaydı nasıl olurdu oynayacağız arkadaşlar. Ve adını da açıklamada veririm. Açıklama dediğim videonun sonunda. Uuu, uuu tahta. Nasıl kırıyoruz? Aa, dövüyoruz. Tahtayı dövüyoruz. Evet, Minecraft öğrenmeye çalışan ben. Skywars'a hiç benzemiyor lan. Roblox'un özel oyunu var. Tamam mı Skywars? Şimdi şöyle koyuyoruzdur. Evet, adamın evini bitirmeye çalışıyoruz. Ay. Adamın tatlı bir evi varmış. Ay, şeye benziyor. Bakın arkadaşlar, çok kasıyor. Ana bir ağaç. Peki ya. E, kaldık burada. Çömel e, çalışma arkadaşlar. Yani dikkat ol, dikkat edin. Şimdi amacımız ne? Canavarlardan korunmak gibi şeyler işte arkadaşlar. Minecraft biliyorsanız bunu da biliyorsunuzdur. Abi baya taş seti, demir takımı lan. Oha! Arkadaşlar dikkat edin. Bir eliniz her zaman boş olsun. Görüyorsunuz az önce benimki gibi tank ed- edilmeyin. Demir seti, taş seti falan var lan. Uuu, oyun bayağı iyi gibi duruyor. Aman abi, aman abi, benim Robux'um yok. Ama arkadaşlar siz bana bin aboneden sonra bize her like'da para geliyor arkadaşlar. Ve para geldikçe de ben size Roblox alıp Roblox alıp daha iyi oyunlara yatırıp ve size daha iyi tanıtabilirim arkadaşlar. Yani yani bir de taş set e, bayağı pahalı ya. Vay be, güzelmiş. Ee, şurada bir oyuncu var, ona karışmak istemiyorum. Şimdi sandık. Aa, Enter One. Ana. Ee, tamam. <laughs> Yaya'nın karakterine bakın. Hiç e, iyiye benzemiyor ya. Crafting'i anlamadım ben. Arkadaşlar crafting biraz Allah belasını verir gibi.
Ee, bir de Ruby var arkadaş. Oyunda Ruby var maşallah maşallah. Normal Minecraft'ta Ruby yok. Ama ben modlarla ekleyeceğim, bekleyin siz. Arkadaşlar bir de Minecraft'ta mod yapmamı istiyorsanız bir like bize ne kadar da az önceki anlattığım kadar güzel. Bir de acıktım. Yemeği nereden dolduruyoruz hiç bilmiyorum. Kord O koordinatlar bile var. Şöyle kafama göre bir tane. Benim mimarim hiç iyi değildir. Oo tamam alıştım. Ya sabahtan beri çömeliyormuşum lan ben. Hop hop. Hop. Bak tam bloğun ortasına gelmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor bak. Bak geliyorsunuz, bloğun ortasına basıyorsunuz öyle. Evet, adam olmuşum da Minecraft öğretiyorum değil mi? <laughs> Aa, kontrolü çok zor. Abi bu ne? Az önce kendi kafama blok koydum. Evet. Bir artı bir ev. İstanbul'da böyle artık. Evet. O, oyun dedi ki sen şaka mı yapıyorsun? Oyunu kötülüyorsun lan falan diyor. Bir de biz acıktık. Tamam o zaman şuradan bir ağaç alalım. Ağaç yiyeceğiz arkadaşlar. Evet biz ağaç yiyoruz. Terbiyesiz. Terbiyesiz Naci. Şunu alayım kafama. Ee, şimdi şunu al. Sonra nasıl bölüyoruz lan? Tamam, basılı tutuyoruz. Bir de mobilden oynuyoruz gençler. Heh. Lan. Bak şöyle koyuyoruz. Üf üf yakıyor evi. Evet, crafting şuraya fırın. Şuraya bir tane şey. Şimdi daha fazla şey yapabiliriz. Aa! Aman ne kadar da iyi. Oyuna alıştım ya. Oo taş taş taş. Nam nam yemek. Taş yemek eşittir yemek. Ben biraz odun kırmak. Evet taş taş devrinden yaşayan biz. Elma elma e hoga buga. Bu ne, elma mı? Evet, Naci mağara adamı olursa nasıl olurdu işte gördünüz. Bir de arkadaşlar size size özel bir tane short ayarlayacağım. Bir önceki shortumuzu da görmüştünüz zaten. Ben yapmıştım. Ee, Mavişçiyi dövdüğümüz bir tane short vardı. Ve hmm, ah, evet.
Bak her şeyi hızlıca yapamıyorsunuz arkadaşlar. İkide bir Strike'daki gibi yanınızda ışınlanıyor dırt dırt diye. Şimdi bir de biz bunu nasıl yapıyoruz? Biliyoruz. Nam nam. Ye. Nam. Aa, attı. Lan nimet yere atılmaz. Gerizekalı lan bu. Yemiyor arkadaşlar. Aa, yemişiz. Hakkınızı helal et. Ee, şimdi yaratıklar gelecek. O yüzden ben biliyorum. Yaratıklar ağzıma etmeyin. Şöyle bir artı evimizi yarım ev yapmayalım. Tam yapalım. Zombiler var mı? Zombiler varsa benim işim şimdiden bitti. Evet. Normal Minecraft niyeyse daha kolay gelmeye başladı. Haydi, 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 haydi. Let's go, let's go. Evet. Şimdi bir de bunun kapısı var değil mi? İkide bir bozulmasından kayn... O bitki. Tarımcılığa da başlarız gençler. Hele bir besturna ağacı be ya. Hop. Aa, aa, aa da. Aa, geniş, geniş, geniş. Kalbimiz geniş olabilir ama dünya değil. Ee, Adal abimiz Ad, A, abi yine Naci her seferinde bunu yapıyorsun. Ah, bu çok sıkıcı. Ya. Adal'ı kıskanıyorum. Kimseye söylemeyin. Adal'ı kıskanıyorum. Uy. Evet. Yapraklara bak ne kadar da güzel. Evet, e, Minecraft'ta tepeden aşağı inmeyin diyorlar ama bu ağaçlar için. Aa, kırılmayan yaprak. Arkadaşlar, aa, yapraklar kırılmıyor. Oyunun bug'ını bulduk. Ana. Otomatik kırıyor arkadaşlar, ben dokunmuyorum. Ekmeğin üstüne yemin. Neyse birazcık elma da edinmiş olduk. Lan çok gittin. Çok gittin. Çok gittin. Çok gittin. Çok. Neyse elma kasıyoruz. Evet, elma kasma taktiği arkadaşlar. Eh, iyi bol düşüyor elma. Tamam lan, tamam tamam. Nasıl? Dur. Neyle yapıyoruz? Neyle yapıyoruz?
Arkadaşlar oyun bozuldu. Uy tamam tamam hallettik hallettik hallettik. Güzelliğe bak ya. Ne kadar da güzel. Hayır Naci bok. Ee, şimdi açalım sandığımızı. Sandık klik diye ses çıkmıyor ama. Şöyle. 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 Neyse, crafting mantığını anladım. O yönden iyiyiz. Şimdi gelelim kapı yapmaya. Oo, bizi takip ediyor şey. Evet, e, bizim bizimkinin kafası kırıldı. Arkadaşlar bakın, kafam kırıldı. on dakikamız geçmiş bile ya. <laughs> Ben bir artı bir evde yaşayan bir çocuğum. Evet, şimdi kapı yapılıyoruz. Bir artı bir ev nasıl yapılır? Ana bir kapı. Aa, dolandırıyorlar abi. Aa, abi dolandırıyorlar. Abi Türk oyunu olabilir mi bu? Dolandırma var çünkü. Biz Minecraft'ta bak Minecraft arkadaşlar. Bak. Uuu, ne kadar da güzel. Hırsızlar girsin diye böyle yaptım. Ya ma ya na, ay Naci ya üf, ne kadar da. Şöyle. Hoppala, bir artı bir ev işte ya. Koy demedik. Ya Minecraft'ın normal şeyini özledim be ya. Şimdi şöyle mi? Nasıl yapılıyordu lan? Nasıl yapılıyordu çubuk? Evet, onu bile unuttum. Onu bile unuttum. Yani o kadar kötüyüm. O kadar kötüyüm. Yani artık Minecraft'ı o kadar özledim arkadaşlar. Benim niye sesim yükseldi? Ee, şimdi böyle yapıyorduk değil mi? Açıl. Yok, olmadı. Yok. Nasıl yapıyorduk lan? At at. Ee, şey e, ben bunu çözemedim. Şimdi olmuyor. Ee, crafting bozuk. Evet, crafting bozuk arkadaşlar. Crafting bozuldu. Az önce kapı yaptık ve craftingimiz bozuldu. Mas Vallahi ne kadar da güzel ya. <laughs> Dünya ne kadar da güzel. Açmıyor. Ar- arkadaşlar açmıyor. Ah ah. Lan. Kapı açılmaz.
Allah'ını seveyim. Kim bu? Bak geçen hapishane çok kötüydü ya. Düşük. Bir de beni bir de burada hapis atma. Zaten grafiklerini anlayamadım. Şimdi çömel. Yok bu değil. Bu at. Bu da değil. İkide bir bir kapı açıyor. Basılı tutunca olmuyor. Şöyle bir şey yapsam. Aa, uuu şey bayağı iyi. Kodlar. Oo yeah boy. Bunlar ne ya? E, enter one. Şey. Oha abi bu bilgisayarlar içinmiş be ya. Biz de mobil diye girdik. Neyse. Şöyle mi? Arkadaşlar oyun gerçekten bozuk. Yani ben oynarım, ben iyiyim falan derseniz oynayın yani. Biri aya çıkmaya çalışmış. Ben az önce şuradan taşları gördüm ama az, az önce şuradaki bu olsa gerek. Nice, süper bir ev ya. Hatta bakın şimdi size ev tavsiyeleri vereyim. Size ev tavsiyesi vereyim. Ay yok bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Tahta evet. Buga buga ben tahtayı yeni keşfetmek. Bütün tahtalarımızı harcayacak. Düş has e, hmm, şöyle bir şey yapsak he tamam. Vallahi mis gibi ev oldu ya. Bir tane daha kapısı olsa daha güzel olabilirmiş. Nam. Nam. Lan ben yemek yiyeceğim. Ee, görünümü. Extreme Farm. Evet. Ben etkisiz elemanım. Bombacı mülahim geldi. Hakkınızı helal etmeye. Allah belanı. Aa, dur lan bizim adammış. Şuraya bir tane bomba. Bom. Hayır! Kendi bombam beni öldürecek ya. Akıl mantık var. Lan.
Bir de bu bombalar çok kötü. Kalitesiz bomba vermişler. Kaldım burada. Patla! Yok edin! Hakkınızı helal edin. Bizim takım birinci şu an. Ha. Bozuka gönderin. Kendi kafamı uçurdum. Kafam yok. Al bakayım. <laughs> Yanına bomba koydum. Patlat. Dırr, dırr. Lan. Ölmüyor. Ölmüyor. Ya hak. Eski Osmanlıların dedikleri ya hak. Ben bir al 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 al. Kestim. Kestim. Birini kestim. Abi uzak dur. Abi Allah'ınızı sev. Bunun tadını. Aa yok, yapamadım ya. İle tur başlıyor. Lütfen yeşil olabilir. Ya hak. Dün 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 dün. Bu daha eğlenceli. Ben bunu oynayacağım ya. Ateş. Hayır, ölüyorum. Beni öldürdüler. Hakkınızı helal edin. Ee, şimdi arkadaş. Abi ben de Roblox'ta oyun yapabilsem. Atak. Ben bir duramıyorum yerimde. Hayda, Haydar, Haydar. Bana bir Haydar versene. Da. Atak! Abi bunu oynamayalım bayon. Nükleer bomba ateş. Yallah. Yallah bismillah. Abi ben abi abi Allah belanı. <laughs> Ölüyorum.
Kapı, kapı, kapı. Ee, evet oyun bozuldu gençler. Oyun bozuldu. Ben ee, oyuna giremedim. Ben giremedim arkadaşlar. Ee, bir de yeni planı bu yaptım tableti. Ne? Ee, işte video bu kadardı arkadaşlar. Bize bir like ne kadar da önemli olduğunuzu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ve daha fazla video içeriği gelecek. Sizin için gelecek arkadaşlar. Ee, Stick War Legacy videoları da gelecek. Hatta FNAF FNAF'a küçük bir gez, gezi düzenlemeye çalışacağım. Çalışacağım arkadaşlar. Bir de bazen bir videoları önce atacağım videoları sonra atabiliyorum. Öyle bir sıkıntılar oluyor. Ee, bir saygı gösterirseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.